Herkese merhaba. Tarihin tozlu sayfalarını aralamaya ne dersiniz? Hani bize hep batıdan geldiği söylenen buluşlar var ya, işte bugün o buluşların gerçek kahramanlarını, adını belki de hiç duymadığınız ama dünyayı değiştiren o dehaları konuşacağız.
Peki bu soruyu neden soruyoruz? Çünkü bugün anlatacaklarımız bildiğiniz o klasik tarih anlatılarına adeta meydan okuyacak, hatta sizi epey şaşırtacak, buna eminim. Evet, bahsettiğimiz dönem Türk İslam Altın Çağı. Yani öyle bir dönem düşünün ki robotların ilk tasarımları yapılıyor, günümüz takvimlerinden bile daha hassas takvimler hazırlanıyor. Kısacası inanılmaz bilimsel atılımlarla dolu bir çağdan bahsediyoruz. Peki bütün bu ilerlemenin arkasındaki itici güç neydi? İşte en kilit noktalardan biri de bu. Bilime verilen devlet desteği. Hükümdarlar bilimsel çalışmaları bizzat destekliyordu. Bu destek sayesinde de şimdi tanıyacağımız o dört büyük ismin yolu açılmış oldu. Hadi gelin ilk ismimizle tanışalım. 11. yüzyılda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud. Ona kelimelerin haritacısı diyoruz ki bu çok yerinde bir tabir. Çünkü yaptığı iş tam olarak buydu. Hatta çok daha fazlasıydı. Onun o meşhur başyapıtı Divan-ı Lugati Türk aslında sadece bir sözlük değildi, sakın öyle düşünmeyin. O dönemin dilini, tarihini, geleneklerini, sosyal hayatını, her şeyi kayıt altına alan dev bir kültür ansiklopedisiydi adeta. Peki ama neden böyle devasa bir işe girişti? İşte motivasyonu tam olarak şuydu. Türk dilinin de o dönemin bilim dili olan Arapça kadar zengin ve derin olduğunu ispatlamak. Yani bu sadece bir dil bilim çalışması değil, aynı zamanda bir medeniyetin kendine olan güveninin de bir ilanıydı. Ama durun, asıl bomba şimdi geliyor. Bu sözlüğün içinde dil biliminin çok ötesinde, devrim niteliğinde bir şey daha gizliydi. Kimsenin beklemediği, çağının çok ama çok ilerisinde bir sürpriz. İşte o sürpriz bu harita. Bir düşünsenize, 11. yüzyıldasınız, elinizde bugünkü gibi bir teknoloji yok ve böyle bir dünya haritası çiziyorsunuz. Ama işin daha da inanılmaz bir yanı var. Bu harita tarihte Japonya'yı gösteren ilk harita. Bu da bize Kaşgarlı Mahmud'un sadece bir dil bilimci değil, aynı zamanda çağının ötesinde bir coğrafyacı ve kaşif ruhlu bir insan olduğunu gösteriyor. Sıradaki isim hepimizin bir yerlerden duyduğu biri. Ömer Hayyam. Ama onu genellikle şair kimliğiyle tanırız, değil mi? İşte bugün o algıyı biraz yıkacağız çünkü Hayyam aslında müthiş bir matematik ve astronomi deviydi. Bakın şu listeye. Cebir, geometri, astronomi, fizik, felsefe, şiir. İşte gerçek bir dahi, yani her alanda uzman olan bilge insan tanımı bu. Tek bir beynin bu kadar farklı alanda nasıl bu kadar zirveye oynayabildiğini düşünmek bile insanı hayrete düşürüyor.
Peki somut olarak ne yaptı derseniz dinleyin. O zamanlar çözülemeyen üçüncü dereceden denklemleri geometrik yöntemlerle çözerek analitik geometrinin, yani bugünkü matematiğin temellerini attı. Ama durun, bitmedi. Bir de astronomi dehası var. Hazırladığı Celali takvimi o kadar hassastı ki hata payı bugün kullandığımız Gregorian takvimden bile daha azdı. Düşünebiliyor musunuz yüzyıllar öncesinden gelen bu inanılmaz kesinliği? Gelelim üçüncü dehamıza. Leonardo da Vinci'den yüzlerce yıl önce yaşamış, modern mühendisliğin ve hatta robotiğin babası sayılabilecek bir isim, Cezeri. Cezeri'nin o meşhur eseri Kitabul Hiyel, yani Olağanüstü Mekanik Araçlar kitabı tam bir hazine. İçinde 50'den fazla otomatik makinenin çizimini ve nasıl çalıştığını en ince ayrıntısına kadar anlatıyor. Bu da bize onun ne kadar üretken ve sistemli bir mucit olduğunu gösteriyor. Peki bu karmaşık görünen makineler nasıl çalışıyordu? İşte işin dehası da burada yatıyor. Prensip şaşırtıcı derecede basit. Her şey su ve hava basıncına dayanıyordu. Su dolup boşalan kovalar manivellaları, yani kaldıraçları harekete geçiriyor ve bu basit mekanizma sayesinde otomatik figürler sanki canlıymış gibi karmaşık görevleri yerine getiriyordu. Meşhur fil su saati gibi makinalar işte bu dahice sadeliğin bir eseri.
Ve geldik son ismimize. Selçuklu İmparatorluğu'nun en önemli tarihçisi olan İbni Bibi. O kelimenin tam anlamıyla bir dönemin canlı hafızasıydı.
Şunu net olarak söyleyebiliriz, eğer o yazdıklarını kaleme almasaydı, Selçuklu dönemine dair bildiklerimizin çok ama çok büyük bir kısmı bugün karanlıkta kalacaktı. İşte bu yüzden onun eseri, o dönemi anlamak için başvurulan en temel, en birincil kaynak. İbni Bibi'yi özel kılan şeylerden biri de sadece sultanların savaşlarını ve zaferlerini yazmakla kalmaması. Devletin nasıl yönetildiğini, toprak sisteminin nasıl işlediğini, hatta haklarını aramak için mahkemeye başvuran sıradan bir tüccarın hikayesini bile kayda geçirmiş. İşte bu detaylar onun eserini paha biçilmez kılıyor. Peki tamam, bu kadar büyük deha nasıl aynı dönemde ortaya çıktı? Bütün bu bilimsel patlamanın arkasındaki o zihniyet neydi? Gelin şimdi biraz da bu büyük resme bakalım.
Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda bilgiyi evrensel bir hazine olarak gören, bu Yunan'dan gelmiş, bu Hint'ten gelmiş demeden her kaynaktan faydalanan ve en önemlisi aldığı bilgiyi sorgulayıp daha da ileri taşıyan bir anlayış var. Diğer yanda ise eski metinleri sorgusuz sualsiz kabul etme eğilimi. İşte bu açık, meraklı ve eleştirel zihniyet, İslam dünyasındaki o inanılmaz bilimsel devrimin anahtarı oldu.
Evet, bugünkü yolculuğumuzun özetine geldik. Dört büyük isim ve onların dünyayı değiştiren katkıları. Dil bilimden mühendisliğe, matematikten tarihe, her biri kendi alanında bir devrim yarattı. Buradan alınacak en önemli ders belki de şu: gerçek ilerleme, bilginin ve merakın sınır tanımadığı bir ortamda filizlenir.
Ve bu bölümü aklınızda kalmasını istediğim bir soruyla bitirelim. Tarihin sayfaları arasında bu dört büyük insan gibi hikayesinin anlatılmasını bekleyen daha nice deha var, kim bilir? Bu sanırım hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.